Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kartlarımdan şarkı yapıyorum. Şimdi ben kartları şu şekilde dizdim. Arkadaşlar herhangi bir atıyorum kart geldi. Şimdi bir deneme yapalım. Mesela ardından ben şuraya bakarak yani karta bakacağım büyük ihtimalle. Size burayı göstereceğim kamerayla. BK'yı seçtim. BK diyeceğim. Sonra Lewandowski diyeceğim. Martinez diyeceğim. Mottu diyeceğim. Charles Lewandowski, BK falan deyip bunu şarkı ritminde söylememiz gerekiyor ama hepsi farklı olacak. Çünkü ben kartların bir sıralaması yok gördüğünüz gibi. Şu şekilde olacak. Bakın. BKO Çeneli Lewandowski, Martinez, ardından Lewandowski, BKO Sayılı Milan. Böyle gideceğim. Arkadaşlar ben bu arada hepsini söylemeyeceğim. Gördüğünüz gibi. Şeyden söyleyeceğim. Bir ismini söyleyeceğim. Şurada ritminde olması için. Arkadaşlar yazdım. Tamam, şimdi hemen hazırlayalım. Bir kartlar farklı olacak. Abi çıkmış mı? Şöyle şunu şuraya yerleştirelim. Cam bu biliyorsunuz. Ama pek yapamamış olabilirim. Ben kartları biraz daha düzenleyip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bu arada arkadan ses gelirse kızmayın. Odamdayım çünkü. Birazcık ses gelebilir. Şey saçma sapan. Şimdi başlıyorum. Dur. Mary, BKO, BKO, Lewandowski, Mince, tekrar, Yıldırım, De Bruyne, Junior, Militano, Marco, tekrar Lewandowski, Salla. Yani şimdi yaptım ben birazcık. Diğer videolarda daha net olarak gelecek. Görüşürüz.